Hikmet, her şeyi Allah'ın ilhamıyla bilmek de diyebiliriz. Kulun kalbine attığı ilhamla. Hikmet, her şeyi yerli yerince bilmek. Hikmet, marifetullah da diyebiliriz. Başka bir ayet-i kerimede وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ, biz kendi tarafımızdan Lokman'a hikmet verdik diye Allahu Teala buyuruyor. Demek ki bir kul Rabbul Alemine yürüdü mü, ona doğru ibadetle, taatle yaklaşmaya başladı mı, Allahu Teala o kuluna hikmet verir. Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri Kaddesallahu sirruhu aleyhe şöyle buyuruyor. İnnemâ kuzifel hikemu ila kulubikum ba'de ihkamil hükmü. Muhakkak ki şeriat ile amel ettikten sonra Allahu Teala hikmeti kuluna verir. Yani Kur'an ve sünnetsiz hikmet olmaz. Hazreti Resulullah'a uymadan hikmet olmaz. Şimdi aşağıda gelecek Hazreti Şeyh söyleyecek, şeriata uymayan her kişiden meydana gelen haller zındıklıktır. لِأَنَّ الْحُكْمَ خُدِّمَ هَذَا الْاَمْرِ. Çünkü şeriat her işin başı. Öyle demişler ya, şeriattır cümle işlerin başı, şeriatsız tarikat şeytan işi. Şeriattır cümle işlerin başı, şeriatsız tarikat şeytan işi. Yunus Emre öyle söyler değil mi? Şeriat, tarikat yoldur varana. Hakikat, marifet andan içeri. Demek ki şeriata tutunacaksın, tarikat